Bilgi, bir afetin yıkıcı etkisini azaltan en güçlü kalkanımızdır. AFAD Bursa olarak bu bilinçle toplumumuzu geleceğe hazırlamaya aralıksız devam ediyoruz. Bu kapsamda Türkiye'nin en modern tesislerinden biri olan AFAD Bursa Afet Eğitim Merkezimiz, yürüttüğü eğitimlerle son dönemde yüzlerce kişiye ulaştı. Geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimizden ve değerli yetişkinlerimizden oluşan toplam 972 vatandaşımız, uzman ekiplerimiz rehberliğinde hayati eğitimler aldı. Katılımcılarımız, deprem simülasyon odasında sarsıntı anını bizzat deneyimledi, 3 boyutlu sel ve taşkın simülasyonuyla suyun gücüne tanıklık etti. Fırtına simülasyon alanında zorlu hava koşullarını tecrübe ederken, yangın simülasyon alanında doğru müdahale tekniklerini öğrendiler. Temel ilk yardım eğitimleriyle desteklenen bu programlar sayesinde 972 birey artık olası bir afet anında ne yapacağını bilen bilinçli birer fert haline geldi. Afete hazır bir Bursa için hep birlikte.